Arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra gene sizlerle beraber yeni bir videodayım. Arkadaşlar, bugün de Ceren ablanın numarasını buldum demek isterdim ama diyemeyeceğim çünkü gene başımıza aynı olay geldi arkadaşlar. Ama bu seferki yani böyle ben hayatta bir şey görmedim. Arkadaşlar, siz de hemen bir yerden bulduğunuz numarayı sevinmeyin. Çünkü arkadaşlar kimse bilerek numarasını vermez. Verirse de bunu yaydıktan sonra hakimliğe gideceği, savcılığa gideceği için, yani mesela Ceren ablanın numarasını diyelim Ceren abla bir fanına verdi. Eğer o fanı gider dağıtırsa o numarayı, yani onu bilir onu şikayet edeceğini. O yüzden de böyle bir şey kalkışmaz. Neyse hadi gelin arkadaşlar başlayalım. Bu arada kanalımı takip etmeyi ve bu videonun gelmesi için videomu beğenmeyi unutmayın. İlk başta yazdım ki merhaba sen misin Ceren abla? O da yazdı ki sen kimsin? Normal her tarz gibi soru. Ben de dedim ki ben bir fanınım. O da dedi ki nasıl buldun numaramı? Yani böyle biraz korkmuş tavırlarına düştü. Ben mi TikTok videosundan dedim. Arkadaşlar ben genelde bunları test etmek için TikTok videosunu ama gerçekten de gene TikTok videolarından buldum. Bir tane kanal var, adını söylemeyeceğim arkadaşlar. Bu her gün bir numara yayıyor böyle. Yani gerçekten anlamadım bu ve de arkadaşlar bu nasıl diyeyim, bazenleri böyle yasaklanıyor, bazenleri gene açılıyor. Uzun bir ay falan yasaklandı. Ben şimdi yeni bir numara buldum. Bunu denedim, o yüzden şimdi video çekme fırsatım oldu. O da dedi ki ya hangi TikTok videosu? Dedim ki ben de bilmiyorum, bir videodan. Neyse nasılsın Ceren abla dedim. O da dedi ki ya nasıl boş vereyim, numaram da almış. Ama arkadaşlar gerçekten yalan bence bu, çünkü bu numara bir önceki numaranın aynısı gibi geliyor. Hani biz Cemre ablanın ikisini de aramıştık ya. Aynı onunkisi gibiydi. Dedim ki bir şey ya kız sonra sildi. Ya kız dedim ben o TikTok'taki videonun şeyine. Dedim ki ya kız sonra sildi. Of sanki sen Ceren misin? Ben anladım burada biraz. Yani onu tetiklemek için yaptım. O da bakın burası beni çok ilginç yaptı. Ne tabii ki ben Ceren'im demeyeceğim. Ben Ceren değilim. Ben bu numaralarla insanları kandırıyorum. Dedim ki ya yalancı, engelliyorum seni. Arkadaşlar yani şuradaki bakın. Yani şuradaki mesaj asıl bizim önemli mesajımız. Yani ben hayatımda böyle yalancılık görmedim. Siz de bu numaralara inanmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.